Şöyle bir konsept nasıl olur? Bana dokunma. Yüzünde şiddetin izini taşıyan kadınlar. Tabii ki plastik makyajla yapacağız bu darbeleri. İşte o kadınlar bütün gece garson olarak servis yapacaklar.
Bence tam tersi. Tamamen sevgi konsepti üzerine kuralım her şeyi. Ters enerjiyi kendimizden uzak tutalım. Çünkü zaten şiddet başlı başına negatif titreşimler yayan bir konu.
Tatlı şey. Ne yapıyorsun bakayım sen burada? Saklandın mı sen buraya? Bak buldum seni, gördün mü?
Nergis!
Yazık. Babası öldüğünden beri hiç konuşmuyor bu çocuk. İyice vahşileşti, hırçınlaştı.
Canım Hülya da elinden geleni yapıyor ama zavallı. Doktor doktor gezdirdi. Yine de bir çaresini bulamadılar. Galiba sorun fiziksel değilmiş.
Gülçin sıkıldı. Parka götür istersen.
Peki efendim.
Seher, yardım yemeğinin yapılacağı mekanla ilgili geri dönüş oldu mu?
Canım hemen arıyorum. Halit.
Alo.
Canım çıkmışsın. Neredesin?
Doğum günü kutlu olsun sevgilim.
Teşekkür ederim.
Vallahi melek gibi uyuyordun, uyandırmaya kıyamadım.
Eve gelecek misin?
Ya bir iki işim var halletmem gereken. Akşam barda buluşuruz.
Tamam canım, öpüyorum.
Ben de. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Buyurun.
<clears throat> Ya şu melekli kolyenin fiyatını soracaktım.
Bu mu?
Hı hı.
Bakalım. 715 lira.
Ha, ya bunun muadili ama daha uygun fiyatlı bir şey var mı?
Buna bayılacaksınız. Boyunda çok elegant durur.
Kaç para bu?
320 lira. Ama nakit olacaksa bir indirim yaparız. Size düz 250 olur. Elimde tek kaldı. Kaçırmayın derim.
Tam akşama kadar ayırır mısın?
Öğleden sonraya kadar ayırabilirim.
Eyvallah, gelip alacağım. Kolay gelsin.
Sağ olun.
11 numaralı Suat kendini gösterdi. 200 geçtikten sonra iç kulvardaki 4 numaralı Bay Insan koşun lideri. 11 numaralı Suat dışarıdan çıkacak ikincisi.
Yürü be. Hadi kızım. Hadi. Hadi. Hadi kızım.
Bay Insan koşun lideri fark 1,5-2 boy kadar. Starttan çıktığı gibi koşuyu Bay Insan kazanıyor.
Hadi be. Yine aynı.
11 numaralı ikinci oldu. 1 numaralı tabela 3.
Ya abi tur böyle oyna demedim mi ben sana?
basamağı için yakın arayla çizgi geçtiler.
Dinlemiyor ki sen güzel kardeşini. Çakozluyoruz biz de bu işlerden biraz.
Karar barış hakemlerine kaldı. 7'li ganyan ve 7 başlangıç ayağında 4 numaralı Bay Insan starttan çıktığı gibi Ramazan
Rıza, baksana bir.
Oo Kardo gelsene içeri.
Arslan'la kazandı.
Oğlum gel, işim acele.
Şafağa oyna bu ayakta. Dinle sen güzel kardeşini. Bütün gün çalışıyorum ben burada.
Kardo, gelseydin ya içeri. Tahir abiyle tanışırdın.
Yok oğlum işim acele. Bana bak lan ne kadar var üstünde?
Heh, ben de şimdi sana geliyordum.
Niye?
Bunlar kurtarmaz ama ne bileyim toparlayabileceğim mi üstünü?
Yeter oğlum neyin gerisi ya?
Ya sen mevzudan gelmedin mi?
Ne mevzusu?
Ya abla sen şimdi para isteyince ben de ablan için şey yaptın sandım.
Ne oldu oğlum ablama?
Haberin yok mu senin ya? Hani şey kirayı ödeyememiş ya bu. Ev sahibi tahliye ettiriyormuş. Polis gelecekmiş falan filan. Ondan gelmedin mi?
Ne diyorsun oğlum sen? Neyi daha önce söylemedin?
Tamam işte ben de şimdi sana vuracaktım. Sen bilmiyor... Abi benim bir çıkmam lazım.
Kimdi o?
Sana bahsettiğim arkadaş var ya. Oh onunla bir yere gideceğim geleceğim.
Ha, Rıza. Bir yokla bakalım ne düşünüyor iş için.
Tamam abi. Ben de. Şafağa oyna bu ayakta. Dinle sen kardeşini.
Salman. Baksana usta bir.
Bir saniye geliyorum.
Ablam hakkında duyduklarım doğru mu?
Halit.
Ya ayıp değil mi usta? Bu karda kışta kıyamette kadını sokağa atmak tek başına kadını.
Halit ben
Tamam borç benim borcum. Ne kadar borcu var?
birikmiş 5 aylık. Daha öncesinde de düzgün ödemedi zaten.
İyi şimdilik al bunu. Borç benim borcum. Ablamdan uzak duracağım. Anladın?
Yalnız daha fazla bekleyemem.
Ya borç benim borcum diyorum ya. Anlamıyor musun?
En fazla 2 hafta daha beklerim Halit. Bak benim de çoluğum çocuğum var. Bak burası da kira, evim de kira. Yani benim de yapabilecek bir şeyim yok.
Borç benim borcum. Tamam.
Tamam.
Eyvallah.
Peki.